Bugün sizlerle birlikte güvenilir ve yatırım şartsız bonus veren sitelerden biri olan MatadorBet'i inceleyeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz hemen birlikte sayfamıza bir göz atalım. Arkadaşlar direkt bonuslardan başlayalım. Şöyle 150 TL yatırım şartsız ilk üyelik bonusu var. Çevrim şartsız yazdığına bakmayın. Tabii ki bonusun çevrim şartı var. 1000 TL yaptığınızda 300 TL, 2000 TL yaptığınızda 500 TL çekim talebi oluşturabilirsiniz. Bonusun kullanım süresi 7 gündür. Üyeliğiniz oluştuktan sonra SMS onayı yaptıktan sonra bu bonusunuz profilinizde tanımlanmaktadır arkadaşlar. Şöyle baktığımızda %30 anlık kayıp bonusu, %10 kayıp bonusu var. Haftalık kaybınız ekstra. Hemen biraz daha aşağı indiğimizde arkadaşlar %30 ilk yatırım bonusu var. Şöyle en üst kısımda 6000 TL hoş geldin bonusu var. Bu da minimum 50 TL yatırımınızda %100 3000 TL için faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi yatırım esnasında bu seçeneği seçmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. Tabi birçok oyuncu zaten bu konulara hakim. Üst kısımda kayıt ol butonu var arkadaşlar. Üyeliğinizi oluştururken doğru bilgi vermeye çalışın. Daha sonra çekim ve yatırım konusunda bir problem yaşamayın. SMS almak istemeyen arkadaşlar, son zamanlarda bu konudan çok şikayetçi olan kullanıcılar buradaki tiki kaldırırsa güncel bonus ve kampanyalarla ilgili e-mail ve SMS almak istiyorum butondaki tiki kaldırdığınızda telefon numaranıza herhangi bir SMS gelmez, bilginiz olsun. Ben Matador'un linkini videomuzun yorumlar kısmına ve videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan kontrol edebilirsiniz. Güzel bir emek var. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar arkadaşlar.